Komut sistemi var ya, Lucky Block CM diye kısaltmıştım. İşte bu arada istediğimiz kadar Lucky Block alabiliriz. Çünkü o ilk baştaki yerden uzaklaştığımız için oradaki düğmeye basamayacağımız kadar alabiliriz. Gördüğünüz gibi şu an facecam açık. Bazı videolarda böyle facecam gelecek. Hepsinde belki gelmez ama bazılarında gelecek. Oynarken mimiklerimi, yüz ifadelerimi falan görebilirsiniz. Şimdi tahta kazma var. Gideyim taş toplayayım. Çünkü yemekleri ısıtmam gerek. Fırın yapmam gerek. Yeterince taş toplamayı düşünüyorum. Sonra aletler elbette taşlar. O yüzden daha fazla alacağım daha sonra. Şimdi fazlasıyla almışım. Biraz alet falan yaparız. Video devam ediyor mu? Bakayım bir. Heh, bir an facecam dondu da o yüzden baktım.
Eritebilecek bir sürü tahtamız var. Bunlar pişsin. Bu arada arka tarafta koyunlar, kurtlar kovalaşıyorlar. Taş kazma yapıp madene falan belki. Bir dakika ben geliyorum, videoyu durduruyorum. Geldim. Kardeşim aşağıdaydı da o gelmiş, o yüzden ona kapıyı açtım. Akşam oluyor, yaratıklarla hiç uğraşmadan yatalım. Biraz daha kararsın, yoksa yatamıyoruz. İnşallah akşam, çünkü en kısa bir. Şu an bir yaratık oluşmamış gibi duruyor. Oyunun sesi tamam. O zaman şuradan hafiften madene inelim. Maden vardı sanki burada, bir bakalım da. Şu ağaçlar da büyümüyor bir türlü. Bir tanesi büyümüş. Buralarda maden olması lazım. İlk önce yemeği alalım da ondan sonra şu arka taraftan maden aramaya gideriz.
Hava karardığı için bir anda yüzüm de kararmış olabilir. Tarlayı şu anda düzenlemiyorum. Çünkü ileride demir bulunca kovayla falan hallederiz. Şimdilik böyle dursun. İki tane çiğ ete gerek yok. Bunları pişirmeye de beklemeyelim. Zaten yeterince çiğ etimiz vardır diye düşünüyorum. Ne olur ne olmaz diye tamam vazgeçtim, koyalım buraya. Belli olmaz çünkü. Aniden ihtiyacımız olabilir. İki tanesine bile. Şans bloğu kıracağım. İnşallah uzakta kıracağım. Koyamıyorum, bir dakika. Zehir iksiri bunlar, ben sağlık iksiri zannettim.
Facecam arada bir donabiliyor. Telefon kalitesiz ya. Telefonu değiştirmek lazım daha sonra. Elytra'da duruyormuş. Bir süzülme denemesi yapalım mı gençler? Bence yapalım, gelin. Çam ağaçlarına çıkmak kolay kolay oluyor. Böyle merdiven olduğu için. Seviyorum ya ben bunları. Süzülmek isterseniz zaten buralara çıkabilirsiniz böyle. Şu tarafta da örsler varmış. Bir dakika, yanlış yaptım. Güzel. Daha yukarıdan atlarsak daha iyi olur aslında. Oyun çok kastığı için erken bitireceğim. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. 78 abone olmuşuz tekrardan. Bir ara 82 idik. Sonra düşmüştük 76'ya falan. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben eskiden birkaç tane fake hesap açmıştım. Fake hesapla haber, onlar yavaş yavaş kapanıyorlar. O yüzden azalmış olabilir. Yani itiraf edeyim açıkça. Ben yalan söylemem çünkü size. Bu arada SCP 096 videosu var. Ona da bir tepki gelmiş. Bir kişi yazmış yorumlara, isim vermeyeyim şimdi. Yalan, hepsini sen yaptın falan demiş. Hepsini değil. Sadece SCP 096'yı oraya ben koydum. O modlu arkadaşlar olduğu dünyaya girmeyin falan dedim. Normalde o modunu indirdim. SCP 096'yı koydum oraya. Bunu size daha açıklayacaktım. Bir seri haline getirecektim onu. Sanki böyle SCP 096 gerçek, yani oyunda gerçekmiş gibi, ben ona savaşıyormuşum gibi film tarzında bir şey yapacaktım. Sonra da size serinin sonunda açıklayacaktım ama o arkadaş yüzünden sürprizi kalmadı. Şu an söyledim. Da kazayla koydum ya.
Neyse, Allah'tan kötü bir şey çıkmadı bundan. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmadıysanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.